Merhaba arkadaşlar, bugün Düsseldorf'tayız. Sesim için özür dilerim. Şu anda merkezdeyiz. Merkez aşırı güzel yalnız söyleyeyim. Sokak gösterisini izliyoruz. Arkadaşım şu anda çok eğleniyor.
Okay. Ben gidiyorum oraya.
Sokak gösterisini izledik. Şimdi merkezi gezeceğiz. Bir şeyler yedik.
Şu an dans yaptı.
Aynen. <laughs> Çok kalabalık ya. Yani Taksim gibi. Yani şöyle göstereyim. Biz şimdi Primark'a gidiyoruz. Bulmaya çalışıyoruz.
Oha geldik.
Geldik mi? Arkadaşım çok heyecanlı. New Yorker var. New Yorker harika. Uygun. Bayağı uygun. Yani Primark'la ikisi... İyi misin? Köpek sesi niye yapıyorsun? <laughs> Bir şey diyordum, unuttum. Ve neredeyiz? İkinci Primark. Amsterdam yetmedi, bir de Düsseldorf'takine geldik ya. Ay, inanılmaz büyük. Buradan çıkabilir miyiz bilmiyorum artık. Ve giriyoruz. Beraber bakalım. Neler hissediyorsunuz Büşra Hanım? Primark'tayız yeniden. Çok mutlusun tabii ki. Her şey güzel tabii, mutlu olursun. Size birkaç bir şeyler göstereyim ama inanılmaz dağılmış burası ya. Çok kalabalık ya.
üç lira tişört.
Aşırı kalabalık yani, bakar mısınız? Bizim Ace Waikiki gibi olmuş. Bak bak bak, bir şey gördü. Evet arkadaşlar, inanılmaz çeşit var yani, inanılmaz. Şuna bakın. Sadece kirpikler. İki reyon tırnaklara bakın. İnanmıyorum. Biz yine dayanamadık. Amsterdam'dan aldığımız yetmiyormuş gibi bir de buradan aldık. Şimdi bitti alışverişimiz, inanmıyorum. Akşam olmuş. Arkadaşım az önce hatırlıyorsanız Primark'a gidelim diye tutturan kendisiydi. Nereye çekiyorum acaba? Şu anda çok üzgün.
Ya şu küçük bir poşet gibi gözükebilir ama
<laughs> Aynen ve bu. Ama içinde.
eskisi kadar uygun değil ya şu an bak. Eskiden daha çok indirim vardı.
Aynen arkadaşlar, iki üç bir şey alıyorsunuz elli euro, kırk euro o civar bir şey tutuyor. Evet, şimdi magnet seçeceğiz.
beş euro. Biraz pahalı. Evet, şimdi fotoğraf çekecekmişiz. Magnet seçmeye gelmiştik oysa ki. Merhaba. <laughs> Sonunda magnet aldık. Çok tatlı şeyler var. Yalnız Taksim gibi ya. Hiç bitmiyor yani. Ünlü bir tane sahili vardı. Şu an çok karanlık, orayı çekemeyeceğiz. Sabah gittik ama şarjımız bitmişti, çekemedik. Yani hiçbir yerde oturulmuyor.
Bu Türkiye maçı değil.
Ya acaba neden?
Ama şu kızı çek. Arı gibi o.
İnsanlar çok tatlı ya. Kostümlerle geziyorlar.
Kuş gibi uçarım, arı gibi sokarım diye bir şey mi var?
<laughs> Ne alaka şimdi ya? Sokakta gerçekten kahve içecek hiçbir yer bulamadık. Şimdi size çok kalabalık dediğim sokağa geldik.
En canlı sokağa.
Bakalım buralarda bulabilecek miyiz? Yani ayakta alkol içiyorlar. Yani oturmak istiyorum. Ben kahve istiyorum ya. Neden böyle? Şuna bakın. Alaçatı moda. Ya. Bir insan ayakta nasıl bir şey içerek zevk alabilir ya?
Alman, Alman usulü. Sen anlamazsın. Bizde son durum bu.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Makarna yedik ama asla doymadık. Çok küçüktü.
Ve çok pahalıydı yani. Boşu boşuna yani.
İn, o kadar üzüldük ki anlatamam. Anlatamam ya. <laughs> Çok koydu.
Gerçekten pahalıydı. Ve merkezde birkaç yere baktık. Hepsinde fiyat aynıydı yani.
Evet ya, biraz yemek pahalı yani. Yani gerçekten şuradan, yani şu pizzadan kaç tane alırdık bilmiyorum. Çek. Yani şu an yedik biraz ama. Yani böyle şeyler yiyin daha mantıklı gerçekten.
Aynen. McDonald's.
Sesim çok kötü çünkü hastayım.
Pizza. O tarz.
Arkaya bakmayın, çok kötü.
Bu çöptü değil mi?
Evet. İki saattir valizleri kapatmaya çalışıyoruz. Biz yarın nasıl gideceğiz acaba Türkiye'ye?
Şura benim. Burası arkadaşımın.
Ama az gözüküyor şu an. Daha sırt çantalarımız falan var.
Allah'a emanet yolculuğumuz başlamak üzere.
Üst komşumuz partiliyor da bizi çağırmadılar.
Komşun. Burası otel.
Yeni komşum. Üstte ev var galiba.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bitsin ya. Vallahi götürmek istemiyorum. Herkese merhaba.
Yeniden.
Biz şu an uçaktayız. Normalde bir gün daha kalacaktık fakat e, fırtına geliyormuş.
Aynen.
Bütün böyle her yerde bir şeyler yayınlamışlar.
Beşte.
Benim de panik atağım olduğu için bir an önce dönmek istedim.
Sesimiz geliyor mu acaba?
Bilmiyorum. Gelmiyorsa altyazı yapalım.
Yol bitmiyor arkadaşlar.
Bir saattir yoldayız şu an.
Evet. İki saattir valizleri kapatmaya çalışıyoruz. Biz yarın nasıl gideceğiz acaba Türkiye'ye?
Şura benim. Burası arkadaşımın.
Ama az gözüküyor şu an. Daha sırt çantalarımız falan var.
Allah'a emanet yolculuğumuz başlamak üzere. Üst komşumuz partiliyor da bizi çağırmadılar.
Komşun. Burası otel.
Yeni komşum. Üstte ev var galiba.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bitsin ya. Vallahi götürmek istemiyorum. Herkese merhaba.
Yeniden.
Biz şu an uçaktayız. Normalde bir gün daha kalacaktık fakat e, fırtına geliyormuş.
Aynen.
Bütün böyle her yerde bir şeyler yayınlamışlar.
Beşte.
Benim de panik atağım olduğu için bir an önce dönmek istedim.
Sesimiz geliyor mu acaba?
Bilmiyorum. Gelmiyorsa altyazı yapalım.
Yol bitmiyor arkadaşlar.
Bir saattir yoldayız şu an.